Masanızı, sandalyenizi. Üstünde yazılar yazacaksınız, oyunlar oynayacaksınız. Değil mi Emirhan?
Evet.
Emirhan merhaba demedin ama sen.
Merhaba.
Masal sen de bana bakarak.
Merhaba.
Aferin. Ne açıyordunuz siz? Ay, ay yoruldu.
Onu da
Uhu.
kocaman olmuş.
Evet.
Ve
Masal birazdan bunlardan çok güzel masa ve sandalyeler çıkacak biliyor musun?
evet.
Siz üstüne oturacaksınız, oyunlar oynayacaksınız.
Ama üstünde de de onu o böyle üstünde de gezebiliyordunuz, değil mi?
Ve üstünde yazılar yazacaksınız. Şimdilik öyle ama sonra kurulduktan sonra gezemeyiz, kırılır çünkü.
Hani ya yapma!
Bekle. Masamız harika olmuş. Nasıl yaptınız çocuklar?
Ama yamuk.
Yamuk değil, çok güzel olmuş.
Ama
Harika olabilir. Hay, süper bir masamız oldu. Şimdi sandalyelerde sıra. Aa, bütün arabalarınızı koymuşsunuz bile.
koymadık daha.
Masal, Emirhan sen mi koydun? Sen de karşıya geç. Geçin karşıya.
Dur.
Evet. Çok güzel oldular. Bu masanın üstünde siz araba mı oynamaya karar verdiniz artık?
Evet.
Güzel olmuş. Bir sürü iş makineleri var. Küçük arabalar var. Kulaklı bir araba da var.
Ne?
Kulaklı. Kulaklı sarı kamyon. Evet. Hav hav kamyon.
Bu hav kaybolmuş.
Evet.
O çok güzel mi?
Çok güzel. Oo, süper. Harika bir araba garajı oldu o masanın üzeri. Evet, harika. Sandalyen tamamlanmış senin. Kalk bir göster bize sandalyeni. Kalk bir göster nasılmış bu sandalye. <gasps> Çok güzelmiş. Çok beğendim Masal. Çok güzel bir sandalyen var. Güle güle otur. Ben çok beğendim. Teşekkürler öpücüğün için. Sen de beğendin mi Emirhan? Seninki de olmak üzere, neredeyse bitti. Neredeyse bitti ama sen kalk şimdi sandalyeye kardeşin otursun artık Emirhan. Çok güzel. Ay harika oldu.
Ya güzel mi?
Oo harika, süper.
O niye sen yamuk duruyor?
O birazdan düzelecek. Beğendin mi?
Güzel.
Aferin sana. Ay, Emirhan'ın da sandalyesi hazırlanmış. Emirhan, beğendin mi sandalyeni? Hı? Sandalyen nasıl olmuş Emirhan? Beğendin mi? Bana bakarak cevap ver. Yes de.
Yes. Yes.
Yes.
Yes.
Çok güzel. Oo, harika.
Anne yes.
Üzerinde bir arabalar var.
Yes. Anne yes. Yes demek.
Evet.
Ya. Yes.
Sen diyorsun ya oyun oynarken yay, yay diyorsun ya.
Yes.
Ay neler neler var burada.
Benimki geri gitti.
Çok büyük bir gemi var. Lego arabamız var. Bak çok güzel bir Lego araba. Ay hav havlı arabamız var. Kamyonet. Aa, savaş uçakları var.
Ne?
Oo.
Onları bozdu.
Harika. Özür dilerim, sen düzeltebilirsin.
Masal dışarıda bir.
Çok güzel mini arabalarımız varmış. Bay bay yapın bana.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye. Bye.
Bay bay. Babaya teşekkür edelim.
Teşekkür
Sen de Masal. Aferin.
Zaman abi ya. Bana göre gideceğim. Ya.